Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Anlatımıyla dinledik. Galatasaray Corendon Alanyaspor maçının özetini değerli seyirciler. Onur Şahin Başkan, Türk futbolunun gidişatını değiştiren isim olarak da <laughs> tarihe geçti Onur abi.
Allah ondan razı olsun.
Stefan Kuntz'a sorduğu soruyla
Tabii Türk futbolunun kaderini değiştirdi ki kimse üzerine alınmasın abi.
kaderi değiştirdi mi? Kaderi değiştirdi mi? Erken mi? Galler maçı acaba nasıl bir sinyal verdi diye daha sonra konuşuruz.
Yok yok, tam zamanında değiştirdi kaderini. <laughs> Ya bu maça gelecek olursak kazanandan başlayacağız tabii ki Hünkar Mutlu'nun yoğun baskılarından dolayı doğal olarak.
Yoğun baskı derken?
Kazananı hiç girmiyorsun abi, kazanandan başla diyorsun ya.
Evet.
Tamam. Biraz sonra göreceğiz niye kaybedenden de zaman zaman başlanır anlatacağız ama bir kere Manchester United maçından önce asla kıyaslanabilecek maçlar değil de Şampiyonlar Ligi'ndeki Manchester United maçıyla Türkiye Süper Ligi'ndeki Alanyaspor maçının teknik anlamda bir yere koymak mümkün değil ama Galatasaray bu maçta yapılabilecek her şeyi yaptı Alanyaspor maçında, değil mi hocam? Türkiye Süper Ligi maçı olarak düşünecek olursak. Bir kere maçın başlangıcında o kadar bağırıyordu ki maç. Ya bir takım derinde savunan takıma karşı, kalabalık savunan takıma karşı hücum opsiyonlarını çok iyi kullanacak. Ki nedir bunlar? Çabuk oyun, araya pas, arkada mesafe bulursa arkaya koşu, uzaktan şut, duran top. Ya bunları kullanacak ya da diğer takım, deplasman takımı baskıdan çok iyi çıkabilirse eğer gol pozisyonuna girebilecek. Ya maç böyle bağırıyordu yani normal şekilde maçın en başında. Doğal olarak güçlü olan takım ve hücum opsiyonlarını çok iyi kullanan takım da çok açık farkla çok net bir galibiyet aldı. Ve çeşitli goller attı. Çeşitli hücum opsiyonlarında bulundu. İşte özellikle ben Mertens oynadığı zaman niye iki santraforlu gibi oynuyorlar dediğimiz 4-5 haftadan beri çok net pozisyonlarda göreceğiz biraz sonra. Dibe inip dışarı çıkardılar, gol buldular, uzaktan attılar, gol buldular, kafayla yanılan topta gol buldular. Yani hücum opsiyonlarını o kadar iyi kullandı ki Galatasaray takımı. Ölçü olmaz dedim ama United maçına da çok yüksek moralle gidiyor bu takım bir taraftan da. Hani Mertens'i gördüm şimdi. Mertens de ilk maçta, ilk United maçında girdikten sonra iyi işler yapmıştı ya hocam. Penaltı kazandırdı, orada tecrübesini koydu falan gibi.
Tabii.
Aa, acaba şimdi Okan Hoca kadro kurulumunda ne yapacak? Nasıl davranacak United maçında? Çok iyi bir prova var burada. Biraz da milli takıma da benzeştiriyorum ben. Almanya maçında muazzam bir prova vardı. Almanya'yı yendin. Ama Galler maçında hoca değişiklikler yaptı. Ona da bir şey demiyorum. Aynı biraz benzeşiyor gibi. Mesela Abdülkerim'in oynayacağını bekliyorum ben. Sol bekte bir değişiklik olacağını bekliyorum. Ama
Sol bekte Değişiklik Kazımcan olmaz diyorsunuz.
Evet. Sanki öyle düşünüyorum.
Evet.
Kerem ve Mertens konusunda hoca gidip gelebilir. Kafası değişebilir ya da sağ kanatta değişebilir. Ama gireniyle çıkanıyla çok önemli işler yaptı Galatasaray takım bugün hücum opsiyonları anlamında dediğim gibi çok çeşitli varyasyonlar yaptı. Maç daha farka gidebilirdi. Bir oyuncuya tabii ki özel parantez açacağım. O da hiç kimsenin beklemediği, belki senin de beklemediğin bir oyuncu. Ndombele tabii ki. Çok eleştirildi değil mi? Kilo veremiyor bir türlü. Hakikaten de öyleydi yani, geldiğinden beri bir türlü kilo verememişti. Özel bir çalışmayla hazırlandığını biliyoruz bu maça. Ben çok iyi gördüm. Biraz daha fit bir Ndombele burada bu formayı kimseye kaptırmaz. Torreira'nın yanındaki forma diyoruz ya orayı tanımlarken. Yani 8 diyen oluyor, başka bir şey diyor. Benim için de Torreira'nın yanındaki adam. Torreira'nın yanındaki forma. Daha sağlam bir Ndombele. Daha iddialı bir şey söyleyeceğim de hadi söylemeyeyim, ben çok seviyorum.
Fark oluştu. Söyleyin hocam.
Söyle söyle.
Ya çok benim bildiğim dönemlere dönerse, hani oraya döner mi bilmiyorum ama Lyon'dan Tottenham'a döndüğü o fiziksel haline dönerse Ndombele'nin yanındaki oyuncuyu aramaya başlarız ya da önündeki oyuncuyu aramaya başlarız. Torreira çok dominant ya, onun yanındaki oyuncuyu arıyoruz. Artık Ndombele üstünden gideriz. Biraz oyuncunun kendisinde tabii ki bu. Onun vermesi lazım kendini. Ben şeyi gördüm.
Ben de sizin gibi düşünüyorum.
O çabayı gördüm ben ama. O çabayı hakikaten gördüm ben bugün.
Hocam orada Ndombele'nin duygusal boşluğu, duygusal açlığı hem Lyon'dan Tottenham'a giderken Tottenham'da Pochettino dönemi, Mourinho dönemi, Mourinho'nun bunu anlayıp Ndombele'yi ceza alma uğruna pandemide yanına çağırması, dışarıya çıkışa izin verilmemesine rağmen Mourinho Ndombele'yi yanına çağırmış hocam. Konuşmak istemiş.
Evet.
Ve ceza aldı Ndombele bu sebeple Premier Lig yönetiminden. Pandemi kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz ama duygusal olarak da inişleri çıkışları olan bir oyuncu Ndombele. Orayı yakaladığında teknik direktörü her kimse, ben Okan Hoca'nın burada çok ciddi uğraş verdiğini tahmin ediyorum.
Evet.
Ufak da bir bilgim var ama tahmin de ediyorum. Okan Hoca'nın o sıcaklığı, samimiyeti, Galatasaray yönetiminin Ndombele'ye yaklaşımı, oradaki profesyonellerin, bildiğimiz arkadaşlarımızın, tanıdıklarımızın Ndombele'ye yaklaşımıyla ve hamburger mevzusunda da Okan Hoca'nın kamuoyu önünde Ndombele'yi çok ciddi şekilde savunması ve o çıkışı, o röportajın Ndombele'ye izlettirilmesinin Ndombele'ye büyük katkı sağladığını düşünüyorum.
Ben hocaya pası atmadan önce bir kesinlikle onu yapmak zorundalar zaten.
Hadi üzerine biliyorum. Evet.
Yüksek maliyet alınmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Okan Hoca ve arkadaşları ya da yönetim kurulu, profesyoneller bunu yapmak zorunda zaten. Elini tersiyle itemezler. İki, teknik bir şey söyleyeyim. Ndombele dedim ya Torreira'nın yanındaki adam diye. Pochettino zaman zaman bilenler biliyordur, yakından takip edenler. Şöyle oynattı. Eric Dier, Sissoko, Ofansif olarak Ndombele zorluk derecesi yüksek maçlarda. Hani Harry Kane'in arkasında Dele Alli ve Minson oynuyordu ya. Onlardan birinin olmadığı zaman ya da daha sağlam duralım dediği zaman orta sahadan ofansif olarak öne gidecek olan oyuncuyu Ndombele olarak belirlemişti Pochettino. Oyuncu da o da var. Yani benim bahsettiğim o potansiyeline ulaşması için tabii ki daha fit olması gerekir deyip oradan hocaya
Bugün bir çekti vurdu hatırlayın.
hiç daha çok var, daha çok var tabii.
Onlardan çok daha fazlasını yapabilecek kapasitesi var zaten. O yüzden bu kadar para verildi de. Önemli olan fiziksel olarak hazır olması, mental olarak hazır olması. Hocam nasıl yorumlarsın Galatasaray Corendon Alanya maçını?
Şimdi acele etmemek lazım. Ndombele'nin kalitesi belli. Bir şey demiyorum. Ama bugün Galatasaray'la Alanyaspor arasında çok büyük kalite farkı vardı. Yani bu maç ölçü olur mu? Bence olmaz. Ha, gidersin Manchester maçında böyle bir futbol oynar, o zaman başka konuşuruz.
Evet.
Daha erken bence. Ha, olur mu? Bu kapasite var mı? Var Galatasaray'da. Dediklerinize katılıyorum. Okan Hoca'nın özel ilgisi olur mu? Olur. Okan Hoca bu futbolcu ilişkilerinde baya baya iyi geri bildirim alıyor. İşte bugün diyor Kerem oynamak istemedi. Rahatlıkla söyleyebiliyor. Onun için oynatmadım diyebiliyor. Bu geri dönüşleri sürekli iletişim halinde kurabilen bir teknik direktör. Ama bugün Alanyaspor'a baktığın zaman zaten ben maçın başında Fatih Hoca'yı dinleyince zaten bunlar kaybeder dedim
Hocam aynı düşünmüşüz. Hatta bu sebeple de birazdan basın toplantısında o bölümü ekrana getirecektik de.
yani. Yani oyunu soğutacağız, oynatmayacağız, durağanlaştıracağız, işte bekleyeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorsa zaten kaybetmişsin abi baştan. Sen kaybedersen zaten takımın kaybeder. Böyle bir açıklama yok ya.
Hocanın durumu çok mutlu değil gibi geliyor bana hocam açıklamalarından falan.
Basın toplantısında da söyledi.
Umduğunu bulamamış. Özellikle basın
Ya bu
Maç
toplantısıyla da
takım bu puanda ama Alanyaspor çok talihsiz maçlar, puanlar kaybetti.
sonrasında da söyledi. Umduğumu bulamadım dedi Fatih Hoca.
Yani
talihsiz puanlar mı kaybetti diyorsun hocam? Alanyaspor'la alakalı.
tabii canım, şimdi
Bir iki maç.
Ömer Erdoğan dönemi Pendik maçı aklıma gelen.
Ömer Erdoğan'ın istifa ettiği maçta belki Servet Hoca gidecekti ya.
Kazanırdı.
Doğru olabilir.
Evet.
90 artı küsürde Sivas maçı.
Sivas maçı. 1-0'dı.
Servet Hoca gidecekti ya.
Duraklamada 2 gol yedi. Evet.
Hal ve hareketlerinden Servet Hoca'nın belli değil miydi yani maç boyunca hiç kulübeden çıkmadı.
Doğru.
Bir tane doğru düzgün hata yokken son 5 dakikada 2 tane golle Alanyaspor'un hocası değişti abi.
Peki hocam şunu desem katılır mısın?
Hocam özür dilerim.
Türkiye Süper Ligi'nde defansif anlamda bir pozisyon olarak söylüyorum. Defansın ortasında ayrıca takım defansı olarak Kasımpaşa bak. Kasımpaşa ki orta sıralarda.